Selamlar arkadaşlar. Bugün Gain'in yeni dizisi Ru'yu inceliyorum. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Uzun zaman sonra çok konuşulan bir Gain dizisi olan Ru'nun başrollerinde Meryem Uzerli ve Burak Berkay Akgül yer alıyor. Ayrıca Zafer Algöz, Derya Alabora, Şevval Sam ve Emre Karayel de onlara eşlik ediyor. Yönetmen koltuğunda Bahadır Karataş otururken senaryoyu Taylan Yapıcı kaleme alıyor. Dizinin konusu ise gündeme damga vuran türden. 38 yaşında bitmekte olan bir evliliğe sahip bir kadının 18 yaşındaki bir gence aşık olmasını anlatıyor. Yine de bana bu durum tam tersi olsaydı herkes normal karşılardı gibi geliyor. Yani olay çıkaracak bir şey yok. Diziye çok hızlı bir başlangıç yaptık. Bir şeyler başlamış, yaşanmış ve çözülmesi gerek. Uzer'in annesinin Şevval Sam olduğunu o kadar zor anladım ki cidden çok iyi bir makyaj yapmışlar. Yine Uzer'in üstün zekalı biri olması da çok güzel bir detaydı. Emir'in de Reyhan'ı sürekli küçümseyen yanı daha en başına belli oluyor. Karakterlerin doğası sadece ifadelerle bile çok iyi bir şekilde yansıtılmış. Reyhan'ın okuduğu Beyaz Geceler romanı da manidar bir seçim olmuş. Emir'in karakteri gerçekten rezaletti. Hem pişkin hem kibirli, aynı zamanda da tamamen doldurulmuş bir egoyla hareket eden zavallı biriydi. Yine de Reyhan'ın araba kapısına salak diye kızmasına çok güldüm. Ru'nun geleceği aslında çok rahat bir şekilde kestirilebiliyor. Hikaye karakterlerin yapısı açısından tahmini açık bir sürece sahip. Sevişme sahneleri çok cesur. Çıplaklık kadınlarda daha fazla. Söz konusu olan Meryem Uzerli'nin cesur sahneleri aslında dijital yapımlarda yaygın türden. Sosyal medyada aşırı derecede eleştirilen, yayından kaldırılsın denilen, hatta sadece konu için bile ahlaksızlık diye yaygara koparılan bir durum var. Yani para verilip öyle izlenebilen bir sitede ahlakınızın bozulması için önce üyelik almanız, sonra ödeme yapmanız, sonra diziyi açmanız gerekiyor. Yine de dizi içerisindeki sevişme sahneleri gerçekten çok cesur. Bu noktada oyuncular çok iyi bir iş çıkarmış. Reyhan'ın arkadaşının eşi Selçuk'un da karakterini anında belli etmesi fenaydı. Düşene bir tekmede ben vurayım mantığıyla niyeti direkt göstererek faydalanmak istemek eskiden beri var olan bir şey. İkinci bölüm finalindeki o ters köşe beni benden aldı. Aşırı derecede keyiflendim. Mükemmeldi. Dizide birkaç yerde baykuş görmemiz, o baykuşun da konum olarak aynı yerlerde olmasının bir anlamı var. Eski inanışlarda ansızın bir hanede ortaya çıkan baykuşun ölüm getirdiğine inanılıyor. Buradan yakın zamanda birinin öleceğini anlayabilirsiniz. Reyhan'ın annesinin Emir'le konuşması o kadar can sıkıcıydı ki zaten kızını destekleyen biri olmadığına eminim. Bu çok net belli oluyor. Ama Emir'in onu aldatmasına bile her evlilikte olur diyerek yaklaşması bayağı bir rezillikti. Deniz'le olan sahne de son derece gereksizdi. Dizideki en sevmediğim mevzu olabilir bence. Hem arkadaşlık ilişkilerinde büyük bir çatlak hem de karakterlerin odak noktası için olası bir sorundu. Yine ayrıca Emir'le Reyhan'ın son yayınlanan bölümdeki iletişimleri de bana kalırsa dizinin tüm havasını dağıttı. Çok büyük hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Neyse ki Reyhan silik, akılsız bir karakter değil de bazı şeyleri hızlı fark ediyor. Yayınlanan 4 bölümde son derece akıcı ve güzeldi. Açıkçası dizinin gidişatını da oyuncuların performanslarını da her anlamda çok beğendim.
Duygular çok iyi bir şekilde ifade ediliyor. Uzer'in özel durumu diziye renk katarken Reyhan'ın iç dünyasındaki sıkıntılar da onun daha da merak edilmesini sağlıyor. Açıkçası en çok merak ettiğim şeylerden biri Reyhan'ın telefonda sürekli konuştuğu arkadaşı oldu. Ayrıca annesini de çok az gördük. Bu arada Zafer Algöz'e bayıldım. Tek kelimeyle kendini yeniden canlandırmış. RU uzun zaman sonra ses getiren harika bir Gain yapımı olmuş. Devam bölümlerini de merakla bekliyorum. Zaten video içerisinde sosyal medyadaki tepkilere karşı da düşüncemi serpiştirdim. Siz ne düşünüyorsunuz? RU beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.